Sayıların önemi dedik. Sayıların öneminde kırkların yeri, kırk sayısının önemi. Şimdi e, bugün Mevlüt Kandili ve ben bu e, konuyu Mevlüt Kandili'ne denk gelsin diye de özel bir çaba sarf etmedim. Çok e, tesadüf e, oldu desem, tesadüfe inanmayan biri olarak tevafuk yolculuğuma denk gelen, sanıyorum ki benim e, de denk geldiğim bir duraklardan e, olsa gerek diye konunun bu boyutunu da e, anlatırken Mevlüt Kandilini de içine sokan, e, an, anlatan ve anlaşılır hale getiren bir dille anlatmayı e, diliyorum. Şimdi kandil demek tasavvufta yıldız, gezegen, e, güneş anlamına gelen bir tabirdir. Ve aydınlatan, aydınlık veren, ışık veren manasında e, öğretilerde kullanılır. Dolayısıyla kandil aydınlatma işlemini gören bir e, konu içerisinde işlenir. Şimdi dolayısıyla e, bunu Kırklar Meclisi ile kırkla bağdaştıracak olur isek, e, Aşık Devrani'nin sözleriyle gireyim istiyorum. Hani diyor ki orada, sorma ne hacet e, bizleri. Yani ne hacet, aklın almaz, sorma diyor bizlere. Ta ezelden, yani ezelden, sonsuzluktan gelen bir e, ismimiz vardır. E, dünya kurulmadan yüz bin yıl evveli, yani daha dünya kurulmamış, dünya diye bir gezegen yok. Ondan beri o yeşil kandilde cismimiz vardır. Yani dünya kurulmadan yüz yirmi bin yıllar evvelsi ve ezelden gelen, dünyadan da yüz binlerce yıl öncesinden o yeşil kandilde cismimiz vardır. Şimdi yeşil bir kubbenin ne olduğunu merak eden e, o Miraç yolculuğundaki e, konu ve katıldığı meclis Kırklar Meclisi olarak geçerken anlıyoruz ki Biz göklerdeki hani o ruhlar meclisindeki Ahmet'in, yerdeki Hazreti Muhammed'in dünya kurulmadan çok evvel önce var olduğunu ve yeryüzüne e, o yukarıda zaten sevgililik kısmını o ilk ruh kendi ruhundan yarattığı ilk ruhun Ahmet olduğunu, o Ahmet ruhunun vücut bulduğunu ve bu duruma vakıf olan da bir meclisin olduğunu ve o meclisin şu anki halinde e, ki yolculuğunda tasavvuf öğretileriyle evliyalık boyutunda ruhlar alemiyle e, dünya yani insanın bedenlenmiş hali arasında yolculuk yapabilen bir evliya ekibinin olup da insana bu sırları anlatabilme öğretilerinin tasavvuf yolculuğundaki e, müfredata oturtturulduğunu anlamaya e, başlıyoruz. Şimdi bu konuları anlayacak olanlar imanlı kullar. İmanı olmayanlar bu iman e, konusu e, Allah'ın varlığına ve Allah'ın gönderdiği yüz yirmi dört bin e, diye geçen, bazen iki yüz yirmi dört bin olduğu iddia edilen peygamberlerin tamamına inanan, gönderdiği kitaplara inanan ve son peygamberin Hazreti Muhammed olduğuna inanan ve bu inancın içerisinde e, bu yolculukta meleklerin olduğuna inanan e, bir teslimiyetin sahiplerine hitaben konular. Yani bu durumun içerisinde bir hissiyat ya da bir inanç, bir teslimiyet, bir iman boyutunda değilseniz e, zaten denk gelmemişiz ve o, o denkliğin devamlılığında değiliz demektir. E, bugünkü e, kandil kutlamaları da imanlı kişilerin anlayıp e, ilerleteceği bir konudur. Evet, yani e, o yeşil kandilde cismimiz vardır bizim diyor. O yeşil kandil, yani Kırklar Meclisi dediğimiz meclis, Ruhlar Meclisi'nden oluşan, ruhlardan oluşan bir meclis. Yani cismimiz vardır, bedenimiz vardır, var, varlık yani madde aleminden bahsetmiyor. Dünya kurulmadan, ezelden beri. Yani Allah e, Ezeli ve ebedidir durumunda kendi öz ruhundan var etmişti ya, bilinmek istemişti hani. O işte kendinden ilk e, var ettiği ruhtan bahsediyor göklerdeki Ahmet. Ve e, yeryüzüne gönderilen son e, peygamber olarak da kırkına kadar e, dünyanın e, yolcu, yani dünya yolculuğunda da kırkına kadar o, onun da bir durumu anlaması yolculuğuna ilahi boyutta, ilahi adaletle gönderiliyor. Burada yalnız bir durum var. Yani orada onu anlayacak bir eş nasip ediyor. Çünkü mecliste on yedisi kadın olan bir heyet bu. Ve en e, birinci dereceden bu peygamberlik yolculuğunda da yardımcısı Hazreti Hatice. Ve bu kadınlar evliya kadınlar, yani evliya kadınlara da baktığımızda İslami yolculukta karşımıza çıkan modeller birbirleriyle örtüşen, aynı şeyi savunan, aynı iffette, aynı yolculuğun ahlakında e, figürler. Yani o Kırklar Meclisi'ndeki on yedi kadın e, peygamberlerin o peygamberlik e, yolculuklarında hep bir yardımcı olarak yanlarındalar. Hep bir hikayenin içindeler. E, o ruhların varlığı bir bedende kendilerinin davalarını e, yürütmelerinde e, bir yıldız gibi aydınlık, e, ışık veren kandiller ve o yeşil kandil dediği gezegen hangi gezegen acaba? Hangi yıldızdan bahsediyor? Hangi yıldızdan kasıt göklerdeki yıldızlar, gökteki bir e, e, alemden bahsediliyor? Oradan gelen bir durumdan da bahsediyor. Ve yeryüzünde Hazreti Ali ile konuyu o Miraç'tan sonra e, anlıyor yardımcısı olduğunu, ruhlar aleminden ona yeryüzünde yardım amaçlı yanına verilen sırlı bir e, kapı olduğunu. O yüzden diyor ya, şehir benim ama bu şehrin kapısı Ali dediği noktada ki bir durum. Şimdi buradaki o parlayan aydınlık insanlığa e, son şans olarak dünyaya geliyor. Ve o süreçte dünyaya gelmeden önce e, bir e, kitle tarafından biliniyor, kahinler tarafından son peygamber olarak yeryüzüne gelineceği ve insan ırkının, insan soyunun yürümesinde öncü olacağını, onun yolundan gidenlerin bu soyda, bu D N A'da kalıp huzura ereceği, makamların huzur makamına ereceği de bir sonuca ulaşacağı bilgisi dahilindeler. Ee, ve o dünyaya geldiğinde, dünyaya gönderildiğinde bir ışıkla, yani bir ışığın etrafında aydınlanan e, durumların yaşandığı söylenir. E, ve gökyüzünde de kahinlerin inandığı, o, o, o süreçte hakim olduğu o bilgi e, konusunda tüm bilgi ve kayıtların yok olduğu, gezegenlerden gelen tüm ışıkların söndüğü ve yepyeni bir ışığın sürecine girildiği durumları da böyle sırlı anlatılır e, astroloji bilgilerinde, tasavvufun, tasavvuf astrolojisinde. Yani Hazreti Muhammed'in yeryüzüne gelmesiyle gökyüzü, gök bilgisi de artık değişime uğramış, farklı bir sırlı e, anlatımlara girmiştir. Kahinlikten çıkmış İslami yolculuğun ruhsal tevafuk yolculuğunu anlatan bir ilim dalı olmuştur. Bilim, aslına bakarsanız bilim yeryüzünde ilmi anlamanın e, kolaylığıdır. Bilim, ilmi anlamak için vardır. Zor olan ilimdir. İlim anlaşılması e, sırlı bir e, tarafıdır. E, O yüzden de bugünün anlamı o ruhlar meclisinden yeryüzüne bir ışık süzmesiyle gelen, e, tüm astroloji bilgilerini yerle yeksan eden, e, değiştiren, e, tasavvuf yolculuğunun bilgileri haline gelen ve bu, bu şuurla anlamamız gereken bir durum haline gelmiştir. Kur'an'da ve tüm e, İslam alimlerinin aktardığı bilgilerde de e, Yüce Yaradan e, Hazreti Muhammed için diyor ki sen olmasaydın ben gökleri, yıldızları ve bu kainatı yaratmazdım. Bunların tamamını senin için yaptım. Bakar mısınız yani Allah ve kul aşkına? Yani Allah kuluna aşık, kulu Allah'ına aşık. Yani kul ile Yaradan arasındaki o yani durumu anlamak e, için gerçekten bu e, sayıların aşka tekamül gelen, aşka karşılık gelen manalarını da çok iyi bilmek gerekir. Yani e, ve İslamiyet'in doğuşuna bir gün atfetmek ya da şu gün demek de hani e, değil. Biz her gün bu yeşil kandilin ışığını yaşıyor olmamız gerekir. O yüzden bugüne münhasır bir e, kandil mesajı vermek e, çok e, sönük, yani bu ışığın altında sönük gelir, sönük kalır. E, bana göre her gün onun doğduğu kandildir. O yeşil kubbenin altındaki o doğuş e, yolculuğunun, yani onun geldiği, doğduğu anından şu ana kadar var olan sürecin tamamı kandildir. Senede belli günlerde e, sevgili, yani sevgili yani Allah'ın sevgilisi olan bu ruhun hatırlanması ve bunun için bir dilek ve niyazlarda bulunulması çok eksik, eksik kalır, yani eksiktir.
Tasavvuf yolculuğunda bu eksik kabul edilir. Ee, o yeşil kandilin yeşil zümrüt, e, zümrüt anka şeklindeki her gün doğuş, her gün ölüş yaşadığımız e, uyku diye nitelendirilen insan her gün doğar, her gün ölür boyutunda her gözümüzü açtığımızda Muhammediye şuuruyla bugüne tekrar gözümüzü açtıran, bu yolculukta tekrar bize e, hak ve hukuk e, fırsat veren Yüce Yaradan'a şükürler olsun diye onu kalbimizde yeniden doğurup e, uykuya daldığımız rüya alemine geçtiğimizde öldürüp ölümle ruhlar aleminde e, varlık bulmaya çalıştığımız bir e, yirmi dört saatin içindeki hayat hikayesinin sırlı e, durumu. Yani bu yirmi dördün her sayısı, her e, hali zaten Hazreti Muhammed'in doğup da tekrar var olduğu, var edildiği ana e, gitmemiz için fırsattır. O yüzden bugüne özel değil ama e, her güne özel Mevlüt kandilimiz hayır olsun, hayra vesile olsun. E, bu yolculuktaki davanın bir insanı, bir kulu olmayı da e, kalbimiz e, ışığında, kalbimizin e, ışığında Allah e, yolculuğumuzda nefes olsun. E, bugünün bu Kırklar Meclisi ile gelişen, kırklarla gelişen konusunun e, Mevlüt Kandili'ne denk gelen kısmını da böyle bir e, anlatımla ifade etmek istedim açıkçası. O yüzden ben kandillerde kandile e, özel mesajlar ve tebrikleşmeler falan çok e, yaşamam. E, ama bunu yani iyi kandiller e, dileklerine karşılık da canı yürekten karşılık veririm. Kandilimiz bir olsun, ışığımız bir olsun. E, bu birlik mertebesinde, evren semahında, cem mekanında var olmak e, hakikaten Allah tarafından nasip olsun.
Yani bu ara e, kandile denk gelen bir kısmı olduğu için burayı da böyle bir ek olarak, kırklara ek olarak, kırk sayısına ek olarak e, anlatma ve ekleme ihtiyacı duydum. Her günümüze ışık saçan, o kubbenin olduğu yerden şu an olduğumuz yere yansıyan kandillerimiz daim olsun.